Evet arkadaşlar, şu anda kulisteyiz. Hazırlıklar başladı. Herkes kıyafet giyme telaşında efendim. Ben de birazdan giyinmeye başlayacağım.
Giriş yapayım.
Evet efendim.
Girişin çekilmedi.
Ee, hazır mıyız? Hazırlanıyoruz.
Hazırız.
Haydi bakalım.
Muhteşem olacak bugün. Zeliş'im.
İnşallah. Evet, olacaktır.
Kuvayi Milliye kadınlarını tanıyacak.
Evet.
Tanımayanlar.
Kuvayi Milli Kadınları oyunumuzu
Evet.
ilk defa burada oynamıyoruz tabii ki.
Ben e, Halide, Halide olmak için çarşafa giriyorum.
Ama <laughs> yani e, yeni kültür merkezimiz yapıldı Dikili'ye.
Kültür merkezi.
Çok güzel, çok şık.
Çok güzel oldu.
İçerinin videosunu çekmiştim arkadaşlar.
Giydirdik ya.
İlk defa biz oynayacağız tiyatro grubu olarak bu e, kültür merkezinde. E, o yüzden hepimiz heyecanlıyız, gururluyuz.
Büyük şans.
Böyle büyük bir sahnede, çok küçük sahnede sürekli oynuyorduk.
Gururluyuz, heyecanlıyız.
Evet.
Ama artık e, büyük bir sahnemiz var.
Evet.
İnşallah bugün çok güzel bir şekilde oyunumuzu
Çilemiz bitti. Çile doldu.
Tarih yazacağız bugün.
tamamlayacak. Tarih yazacağız.
Tarih yazacağız.
Dikili'ye tarih yazacağız.
Evet.
Tabii her tiyatrocu her yere tarih yazabilir ama biz Dikili'ye tarih yazacağız.
Aynen öyle. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın.
Volkan, Volkan, Volkan.